Her ne kadar yeni bir on beş kırk beş efsanesi çıkmasın diye yalvarsak da her geçen gün dostlarım Creepypasta forumlarında yeni bir on beş kırk beş efsanesi ekleniyor. Son zamanlar kulağıma gelen teorilerden birisi ise dostlarım Zach on beş kırk beş efsanesi. Fark ettiyseniz karakteri diğer on beş kırk beş efsanelerinden oldukça değişik. Sanki dostlarım Bobby on beş kırk beş efsanesinin tam tersi gibi. Hatırlarsanız bir aralar White Enderman olayı vardı. Yani ben de öyle bir benzetme yaptım dostlarım. White Enderman diğer normal Enderman'lere göre yani bir tık böyle tersi gibiydi ya dostlarım. Bu Zach on beş kırk beş efsanesi ise Bobby'nin tam tersi ve White Enderman'de yani olası bir benzerlikleri var dostlarım. Hedef aldığı kurbanlarını diğer on beş kırk beş efsaneleri gibi Hamachi yoluyla yapmıyor. Kendisi bir yöntem geliştirerek dostlarım V D S sunuculardan bağlanıyor. V D S ne diye sorarsanız dostlarım o da Hamachi'ye benzeyen bir platform diyebiliriz. Daha demin demiştim ya dostlarım, kendisi Bobby'nin tam tersi gibi. Yani orada karakter olarak benzetme yapmıştım fakat özelliklerinden de dostlarım Bobby'nin tersi olduğunu anlıyoruz. En belirgin özelliklerinden birisi dostlarım, hatırlarsanız Bobby sizle arkadaş olmak isterdi. Sizin sunucunuza ansızın girerdi ve sizin sunucunuzda gizliden yaşardı ve sizle arkadaşmış gibi davranırdı. Fakat Zach efsanesi dostlarım benim gözlemlerime göre sizlere Minecraft oynamasını istemiyor. Bırakın dostlarım sizle arkadaş olmayı, yani size Minecraft oynatmıyor. Yani Minecraft'ınızı laglara falan sokuyor. Zaten birazdan o konularda değineceğiz. Eğer dostlarım Zach on beş kırk beş efsanesi sunucunuza girerse feci halde dostlarım sunucunuz laglanıyor. yirmi ile otuz dakika arası dostlarım blokların yeri değişiyor. Çok hızlı zaman döngüsü oluyor dostlarım. Yani geceden gündüze normalde Minecraft'ın zaman döngüsü yirmi dakika iken yani orada dostlarım yedi sekiz dakikaya düşüyor. Ve yani bir anda dostlarım sabah oluyor, bir anda gece oluyor. Yani ne, ne yaşadığınızı anlamıyorsunuz dostlarım. Yani buna lag mı denir, glitch mi denir bilmiyorum fakat burada lag olarak belirtmiş. Ve artı olarak da blok kırdığınızda o blok elinize gelmiyor. Zaten bu da en büyük lag belirtilerden birisidir. Yani dostlarım size Minecraft oynatmamak için elinden geleni yapıyor. Ve dostlarım amacı da cidden çok mantıklı. Yani bu saydığım şeylerde yani Minecraft oynamanız dostlarım çok zor. Ve Zach da dostlarım cidden akıllı bir efsane diyebiliriz. Akıllı demişken de dostlarım isterseniz sizlere biraz özelliklerinden bahsedeyim. Özellikleri dostlarım bırakın Bobby'nin tersi olmayı diğer on beş kırk beş efsanelerine bile ters dostlar. Tabi aralarda birkaç aynı şeyler çıkabilir fakat yani cidden değişik özellikleri var.
Şekil değiştirme özelliğine sahip. Konsol kontrolü burada dostlarım, konsol kontrolünden kastı yani klavyeniz ve mouse'unuz dostlarım, yani böyle işlevi bitiyor, yani bin efsanesi gibi düşünün. Sunucuya dostlarım diğer on beş kırk beş efsaneleri gibi bot çağırabilmesi ve son olarak da whitelist sunuculara girebilmesi. Yani dostlarım birkaç özellik dışında yani diğer özellikleri başka on beş kırk beş efsanelerinde yoktu. Ve cidden dostlarım bu durum onu yenilmez bir hale sürüklüyor. En sevdiğim özelliklerinden birisi ise dostlarım şekil değiştirmesi. Yani istediği oyuncunun dostlarım kılığına girebiliyor ve onu yenilmez hale büründürebiliyor dostlarım. Yani dostlarım teori yürütürsek mesela bir efsanenin kılığına girdi diyelim. Ve kılığına girdiği efsane çok güçlüyse yani o güçlerini alabiliyor mu? Yoksa dostlarım sadece karakter olarak mı girebiliyor? Yani karakter olarak girebiliyorsa dostlarım yani o normal bir şey. Yani normal oyuncular da dostlarım normal Minecraft'ta karakter değiştirebiliyor. Fakat oyuncunun güçlerini falan alabiliyorsa dostlarım yani cidden çok epik bir efsane diyebiliriz. Dostlarım bugün biraz hastayım, cidden kusura bakmayın. Video kısa olmuş olabilir. Zaten bu kadar da özelliği vardı dostlarım. Eğer benim bilmediğim özellikleri de varsa yorumlara uçun. Ben burada videoyu bitireceğim dostlarım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.